D N A dizilimindeki ve kromozomlardaki değişiklikler mutasyon olarak adlandırılır. Radyasyon ve bazı kimyasal maddeler mutasyona sebep olabilir. Bir araştırmacı hem tohumla hem de vejetatif olarak çoğalabilen bir bitkiye X ışını veriyor. Bitkinin çiçeği ve dalları X ışınından etkileniyor. Araştırmacı bitkinin tohumunu alıp bir saksıda, dalını da başka bir saksıda yetiştiriyor. Her iki saksıda yetiştirilen yeni bitkiler ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Tohumun ekilmesi ile yetişen bitkide X ışınına bağlı genetik bozulmalar bulunur. Evet, üreme hücresi bitkinin tohumdan gerçekleşir ve e, mutasyon sonucunda gen yapısındaki bozulmalar nesilden nesile aktarılacaktır. O nedenle birinci ifademiz doğrudur. iki. Bitkinin yaprakları kullanılarak elde edilen yeni bitkide genetik bozulma bulunmaz. Mutasyon eğer vücut hücresinde gerçekleşiyorsa, burada da yapraklarda e, ortaya çıkan mutasyon nesilden nesile aktarılmayacaktır. O nedenle ikinci ifademiz de doğrudur. üç. Tohum ile yetişen bitki değişen özelliğini nesilden nesile aktarabilir. Evet, mutasyon sonucunda tohum ile yetişen bir bitki nesilden nesile bu mutasyonun sonucunu aktarabilir. O nedenle doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.